Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte taş boyama yapıyoruz. Arkadaşlar şu ana kadar yaptığım size taş boyamaları göstereceğim. Arkadaşlar yani yaptığım ilk şey, bir dakika arkadaşlar, şurada kaldı. Kamera oynadı biraz. Düzeltelim şöyle. Tamam. Arkadaşlar ilk yaptığım şey, pardon bir dakika. Şöyle bir kedicik. Gördüğünüz gibi. Ben de gözükeyim şöyle. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar ikinci yaptığım. İkinci yaptığımda başka bir kedicik. Şöyle beyaz mavi benekleri var. Kobalt mavisi. Arkadaşlar sonra e, kapı stoperi yaptım. Yani boya, pardon, kapı stoperi diyorum. Ondan sonra göstereyim. Bir tane minyon yaptım. Gördüğünüz gibi taş boyamadan. Taş komple yani. Sahilden bulduğum taşlar. Ee, bir de bir tane uğur böceği yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Arkadaşlar ee, diğer kapı stoperleri de ee, ilk şunu yaptım. Siyah renkte. Gördüğünüz gibi. Altını boyamadım.
Kaan.
Bir dakika. Efendim.
Ne yapıyor?
Video çekiyorum. Video çekiyorum.
He?
Video çekiyor.
Tablet, tableti, telefonu bırakıyorsun.
Video çekiyor. Arkadaşlar.
Lütfen bak Kaan. Arkadaşım arkadaşı boş ver şimdi.
Yo arkadaşım demiyorum ki, video çekiyorum.
Arkadaşlar benim.
<laughs> Arkadaşlar babam geldi. <laughs>
Babam geldi.
Şey şöyle bir tane kapı stoperi siyah boyadım kendim. Kahverengiydi bu. Ee, siyah yaptım ben de. Ve diğer kapı stoperimiz şöyle. Ee, kahverengiydi bu da. Bunu da şey yaptım. Laciverte boyadım.
Kaan'cığım.
Efendim. Bir dakika.
Çıkarıyorum.
Ne?
Kapatıyorum zaten tablet.
Ya şey, hemen video çek. Şey.
Çek bitir hadi çabuk, bekliyorum. Bekliyorum.
Arkadaşlar hemen halledeceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bir tane fırça lazım. Ee, peçetem nerede benim? Tamam. Buldum arkadaşlar peçetemi de. Peçetemi şöyle katlıyorum. Ve pardon yanlış aldım. Şöyle ucunu siliyorum. Arkadaşlar bunu hangi renk yapsam diye düşünüyorum. Hmm. Acaba ne yapsam? Düşünüyorum arkadaşlar. Buldum.
Bu hangi renk? Bakayım bir. Ha, tamam. Arkadaşlar şöyle değişik bir renk. Sarı bir şeyi. Bir şey sarısı. <laughs> Ama neyse tamam. Dökü, dökelim şimdi. Şöyle. Arkadaşlar ben palet değil de şu pardon. Yıkıldı her yer. Şöyle bir şey kullanıyorum. Palet gibi bir şey işte. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Kapağı. Arkadaşlar geldim hemen. Hallettim işimi. Arkadaşlar bunlardan az sıkmayı dikkate alın. Dikkate alın böyle az sıkmayı. Koyuyorum geri rengimi. Ve fırçamı alıyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başlıyorum şimdi. Arkadaşlar ilk önce şuradan başlıyorum. Vay, güzel renkmiş. Bu beyazı istediğiniz renklere boyayabilir, boyayabilirsiniz. Konuşamadım birden. Biraz daha alalım boyadan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyuyorum. Hop. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Hiç kurumadan diğer yerinde başka bir renk yapacağım. Şöyle suyumuza iyice bandırıyoruz. Masanız biraz pislenebilir eğer şey koymadıysanız. Kağıt koymadıysanız masanıza. Ya da masa değil, halı gibi bir şey işte. Kumaş. Öyle. Şimdi hatta bir dakika. Arkadaşlar şurayı da yap, boyayacağım bu şekilde. Yanları ve arka tarafı da farklı bir renk boyayacağım. Yani o şekilde bir şey yapacağım. O şekilde. Ya konuşamıyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, halledelim şu an. Şunu hallettiğimizde tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzeyini tamamladık. Görüyorsunuz zaten burada. Arkadaşlar hemen başka bir rengimi seçiyorum. Arkadaşlar açık yeşili seçtim. Leaf green. Açtım. Ve sıkıyorum. Allah çok oldu ama. Neyse. Normal. Çok olabilir. Arkadaşlar buradan alalım rengimizi. Birazdan lacivert de yapacağız bu rengin üstüne. Şu anda yapıyorum arkadaşlar. Ah, elim boya oldu. Elim boya oldu. Elim boya oldu. Arkadaşlar yani aslında elinizin boya olması normal. Olabilir böyle boya. Ama fazla yapmamaya dikkat edin benim gibi. Benim gibi fazla yapmayın. Ben boyayı biraz elime fazla yaptım. Hatta göstereyim size. <laughs> Şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir boya oldu elim. Ben hemen bir elimi yıkayıp geliyorum. Bir de eldiven alacağım. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz videomuza. Boyayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Başka bir şey de yapmayacağım. Şöyle giyeyim eldivenimi. Oh. Acıdı.
Arkadaşlar bu arada evden çıkmayın sakın. Yani yirmi yaş altıysanız çıkmayın. Yani altmış beş yaş üzeri e, şeyleriniz de varsa, yakınlarınız da varsa onlara çıkmayın, çıkma diyeyim. Onlar da çıkmasınlar zaten. Şöyle boyamaya devam edelim. Şu anda boyuyoruz arkadaşlar. Boyamız kurumadan bitirmeye çalışıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bir de arka... Aa dur yapmışım tamam. Arkadaşlar kapı stoperimiz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir şey oldu. Üstü şöyle. Arkadaşlar kapı stoperimiz bittiğine göre videoyu bitirebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda o kadarı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.